Merhaba. Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Keyfiniz.
İyidir vallahi, süper gidiyor. Siz sormalı.
Biz de iyi çalışıyoruz.
Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun konuğuyuz. Bugün size zor olduğuna inandığımız sorular hazırladık. Sizden bu sorulara belediye başkanı kimliğinizin yanı sıra bir İstanbul vatandaşı olarak da cevap vermenizi rica edeceğiz. Yanımda Meryem Can ve Emre Durmuş var. Hoş geldik, hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde düzenlenen 11 maddelik sosyal medya yasa tasarısı sosyal mecraların yasaklanmasıyla çok karıştırıldı aslında. Sizce bu yasa düşünce özgürlüğüyle ters mi düşüyor?
Dünyada hiçbir konuda artık böylesi hızlı bir iletişimin olduğu çağda bu tarz özgürlük kısıtlayıcı hamlelerin geçerli olmayacağını düşünüyorum. Yani buna bir irade yola çıkarır böyle bir şeyi ama 3 ay 5 ay sonra kendisi vazgeçmek zorunda kalır.
Yanılmıyorsam eşiniz Dilek Hanım Beylikdüzü'nde bir tekerlekli sandalyeye binerek bütün Beylikdüzü'nü gezmişti ve öyle bir etkinlik yapmıştı.
Kaldırımlardaki engelleri kaldıran bir çalışma yürütüyoruz ilçe belediyesiyle. Bunu birçok ilçede yapacağız.
Bir hayvansever olarak hayvanlarla ilgili bir soruyla başlamak istiyorum. İstanbul'daki barınak sayıları yeterli mi? Bu barınaklardaki hayvanları sahiplendirmek için yeterli çalışma yapılıyor mu?
Sizin böyle projeleriniz var mı? Yani gençleri seyahat etmeye teşvik etmek, onların kendini geliştirmesi için bir olanak sağlamak gibi planınız var mı?
Peki bugün Kanal İstanbul için temel atılsa ilk hamleniz ne olacaktır?
Ben Kanal İstanbul'un gündemde kalması için çaba göstermiyorum. Aslında Kanal İstanbul'un gündemden silinmesi için çaba gösteriyorum.
Son zamanlarda Netflix'te yayınlanacak birkaç içerik iptal oldu. Bazı içerikler Netflix'te yasaklandı. Siz Netflix izliyor musunuz ya da YouTube takip ediyor musunuz?
İletişim o kadar canlı ve o kadar yaratıcı bir dünyadayız ki. <laughs> Ya sizin yasakladığınız başka bir yerden izliyor bu insanlar.
Taksim Meydanı projesi gibi projelerinizin olduğunu biliyoruz. Kadıköy ve Beşiktaş gibi iskele ve meydanlar içinde beton görünümünden arındıracak, insanların buluşma merkezi haline gelebilecek tasarılarınız var mı?
Bizim o meydanlara ihtiyacımız var ya da yeşil alanlara ihtiyacımız var. Şu anda 30'a yakın meydanda çalışıyoruz İstanbul'da. Yani sadece konumuz Taksim değil, Kadıköy değil, Beşiktaş değil.
Birisi belediyeden bana gelip senin evinde şöyle bir hasar var diyecek mi?
Dünyada.
Gençler acayip sıkı sorular soruyor bize ya.
<laughs> O yüzden birazcık ben eğlenceli bir soru sorayım diyorum.
Vallahi ne diyeyim? Sorular bitti mi?
Evet, bizim sorularımız bitti.
Benim sorularım var.
Takipçi. Allah.
<laughs>
Maalesef şu anda kadın cinayetlerinin çok fazla arttığı, kadınlara yönelik psikolojik ve fiziksel şiddetin çok fazla arttığı bir dönemde yaşıyoruz.
Büyükşehir'de birçok işe alımla ilgili kadın aday olarak ilana çıkıyoruz. Ve mutlaka bir cinsiyet kotası oluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü ne yazık ki bazı kurumlarımızda çalışan kadın sayısı sıfırdı.
Sıfır.
Bize hazırladığımız soruları önceden bizden istemediğiniz herhangi bir filtre veya kontrolden geçirmediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Her birimiz takipçilerimizden gelen soruları Ekrem İmamoğlu'na ileteceğiz.